Sayın Çömez, sizin siyasetteki bir diğer öneminiz de Erdoğan'ın zor günlerinde de yanında olup hem hekimlik olarak hem düşünsel olarak yan yana olduğunuz önemli bir dönem olması. Bugün Türkiye'de en çok tartışılan konulardan biri de şu: Erdoğan iktidarı hiçbir koşulda devretmez. Dolayısıyla olağanüstü hal ilan eder, işte Yüksek Seçim Kurulu, Yüksek Yargı, aklına ne gelirse bunlar devreye girer. Hatta Ekrem Bey'de olduğu gibi İstanbul'un intikamı bir türlü alınamadı deniyor. İki, işte seçim, arkadan şimdi terörle suçlama, görevden alma, aklınıza ne gelirse var. Gerçekten Erdoğan'ın iktidarı devretmeyeceğine inanıyor musunuz? Ya da bu yollara tevessül edeceğine, Sadat türü organizasyonların olduğuna, Sayın Kılıçdaroğlu'nun dikkat çektiği gibi bir takım paramiliter güçler olduğuna inanıyor musunuz? Yani demokratik yollarla anahtarı teslim eder mi?
Bu soruyu sorduğunuz için teşekkür ederim Enver Bey. Bu cidden toplumun kafasını karıştıran, zaman zaman da endişe uyandıran bir soru işareti. Buna ben samimiyetimle cevap vermek istiyorum. Erdoğan iktidarda kalmak için her şeyi yapacaktır. Yani bugün yaptığı o popülist tutum, yargının siyasallaşması, medyanın kontrol altına alınması, şu an attığı bütün adımlar hep iktidarda kalabilmek için attığı adımlar. Ancak şunu net olarak söyleyeyim, altını çizerek söyleyeyim. Sandıktan eğer muhalefet, yani bizler güçlü bir şekilde çıktığımızda Erdoğan iktidarını gönül rahatlığıyla teslim edecektir. O konuda kimsenin bir endişesi olmasın. Erdoğan'ı tanıyan ve bilen birisi olarak söylüyorum. Sandıktan millet iradesi çıktığında Erdoğan o koltuğu terk edecektir. Bunu net olarak söylemek istiyorum. Bu konuda kimsenin kaygısı...
O zaman Sayın, Sayın Erdoğan'ın sandık saygısı ve demokrasiye bu anlamda saygısı, millet iradesine saygısından kuşku duymuyorsunuz.
E, onu şöyle düzeltelim isterseniz. Yani sandıktan millet iradesi güçlü bir şekilde çıktığında ona uymak zorunda kalacaktır. Bunun altını çizeyim. Eğer hani bunu millet iradesine saygı olarak değerlendirirseniz bunu soru işaretiyle karşılarım. Çünkü yüzde elliyi zor tutuyorum diyen bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Sokakta yasal olarak gösteri yapan insanlara, gençlere tavır koyan veya kadınlara sürtük diyen bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle bir Erdoğan'ın milletin demokratik taleplerine saygı duyan bir Erdoğan olduğunu söylemek mümkün değil. Ama sandıktan muhalefet, yani bizler güçlü olarak çıktığımızda Erdoğan o koltuğu terk edecektir. Bununla ilgili başka bir tavır içine girmeyecektir. Sanıyorum Brezilya'daki örnek bizim için önemli bir örnek. Bolsonaro karakter itibariyle Erdoğan'a çok benzeyen bir karakterdi. Amerika'nın desteği vardı arkasında ve hemen hemen aynı popülist davranışları gösterdi sandıkta, daha doğrusu iktidarda kalabilmek için. Fakat kıl payı da olsa az bir oranla kaybetti ve bütün direnç göstermelerine rağmen, beni bu koltuktan ancak Allah kaldırır demesine rağmen geçtiğimiz günlerde kendisini Amerika'da bir fast food'da e, hamburger yerken gördük. Dolayısıyla kimsenin kaygısı olmasın. Erdoğan e, kaybettiğinde o koltuğu e, yeni iktidara ve e, demokrasinin gereğini yaparak e, yeni yönetime devredecektir.
Peki Sayın e, Çömez, önemli bir isim daha var Türkiye siyasetinde. Bence bunu da konuşmamız lazım. Şahsen tanıyorsanız gözlemlerinizi de isterim. Ben şahsen tanıdım. Ee, Sayın Süleyman Soylu Demokrat Parti Genel Başkanı'ydı ve Sayın Süleyman Soylu Genel, Demokrat Parti Genel Başkanı iken sizin de e, yargılandığınız Ergenekon Balyoz davalarının temiz eller davaları olduğunu söylerken bir yandan da e, sosyal medyada var zaten Erdoğan'a akla gelebilecek en ağır e, sözleri söyledi. E, bugün dediğim gibi onun söylediklerinin aklımızdan geçirsek müebbete e, tabi oluruz. Ben o sürede e, kendisini tanıdım, söyleşiler yaptım. Sizinle söyleşi yaptığım döneme denk gelir. Şimdi Sayın Süleyman Soylu siyasette neye tekabül eder? Özellikle milliyetçi oylarda, milliyetçi tavırda bir kahraman olarak e, görülüyor. Kimle, e, yani M H P'nin bakanı mıdır, A K P'nin bakanı mıdır, yoksa bir uzlaşı mıdır? Bir de e, size Sedat Peker e, şunu söyledi mi? Mesela o da hep askıda kaldı. Türkiye üzerinde uluslararası mafyanın hesaplaştığını söyledi Sayın e, Kılıçdaroğlu. E, bu uyuşturucu ticareti vesaire böyle tuhaf bir tablo var. E, bütün bunlara karşılık da Sayın Süleyman Soylu emperyalizme karşı mücadele ettiğimiz için hedefteyiz diyor. E, ne anlamamız gerekiyor buradan?
Açıkçası benim için e, Süleyman Soylu güvensiz bir kişiliktir e, ve e, şu anda o, o koltuğu işgal etmesine rağmen o koltuğun hakkını veren bir siyasetçi değildir. E, siyasi hayatına baktığımızda, siyasi hayatına baktığımızda çok keskin e, kırıkları olan, e, zikzakları olan bir siyasal karakterdir.
Tanır mısınız kendisini?
E, dün ak dediğine bugün kara diyen, dün Erdoğan için bu kadar ağır ifadeler kullanırken bugün Erdoğan'ın arabasının e, kapısını açmak için koşturan bir siyasal karakter haline gelmiştir. Dolayısıyla ben e, Soylu'nun siyasal ömrünün çok uzun olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu kadar farklı dallarda e, oynayıp ondan sonra bir lider olarak yola çıkma isteğinin netice vereceğini düşünmüyorum. E, zaman içerisinde M H P'den destek aldı, bu çok belli. Erdoğan'la ilişkileri sorunlu, bunu da biliyorum. Yani saray içerisinde ciddi e, tepkiyle karşılaşan bir isim. Bunun da sebebi
Evet, nasıl, nasıl sorunlar var? Siz içeriden bilgi alıyorsunuzdur çünkü.
yani çok detayına izninizle bugün girmeyeyim ama bildiğim önemli şeyler var. Saray içerisinde ciddi kamplaşmaların olduğu ve e, kampların birçoğunun Süleyman Soylu'ya karşı olduğu, hatta bazılarının e, bizatihi Erdoğan'a kadar intikal ettiğini biliyorum. Yani içeriden dostlarım, arkadaşlarım var. Edindiğim intiba bu yönde.
E, Soylu da makamını korumak için her türlü hamleyi e, yapan bir siyasetçi. Ama net olarak şunu söyleyeyim, önümüzdeki seçimlerden sonra Süleyman Soylu Türk siyaset sahnesinde yok. Benim tanıdığım Erdoğan asla ve asla Soylu'yla yol yürümeyecektir.
Erdoğan yürümeyecektir diyorsunuz.
Erdoğan Soylu'yla yol yürümeyecektir. Soylu ne yaparsa yapsın, e, zaten yani A K P'nin iktidarda kalması söz konusu değil ve e, muhalefette kalan bir e, A K P'de büyük kırılmalar yaşanacaktır. E, içeride aslında bunun hazırlıkları da devam ediyor. Ama hem parti içerisinde,
Neyin hazırlığı devam ediyor Sayın Çömez?
yani bunu öngören e, kimi A K P'liler e, seçim sonrası A K P'nin muhalefete düşmesiyle beraber e, acaba biz yeniden nasıl e, vaziyet alırız, pozisyon alırız telaşı içindeler ve hem sarayda hem de parti içerisinde ciddi kamplaşmalar var. E, bunlar her ne kadar basına çok fazla yansımasa da, e, çok dışarıya sızmasa da bu kamplaşmaları parti içinden insanlar biliyorlar. E, bu, bu grupların, bu kampların bir tanesi e, Soylu e, ekibidir. Öte yandan e, yine e, Akar ekibi e, önemli bir ekiptir. E, yine e, Numan Kurtulmuş ekibi bir çalışma içerisindedir. Bütün bunlar e, seçim sonrasında A K P'de yaşanacak olan depreme dönük e, aslında bir e, hazırlık süreci. Ama şunu net olarak söylüyorum. Yani bugün belki işgal ettiği makamın kendine verdiği gücü kullanan bir Soylu var. Bundan bahsediyoruz ama ne olursa olsun ciddi anlamda kendi yapısı içerisinde de güvenini kaybetmiş, itibarını kaybetmiş, e, sorgulanan bir Soylu da söz konusu. Ve e, siyaset e, tarihinde ve siyaset yolculuğunda A K P ile beraber bir Soylu olmayacak.
Sayın e, Çömez, e, Numan Bey ekibini anladım da Akar ekibiyle Soylu ekibi aynı kabinedeler, e, birbirlerine mesafeliler mi?
E, aslında birçoğu birbiriyle mesafeli. Sadece e, onlar da değil. Yani birçok e, bakanların kendi aralarında mesafeli olduğunu biliyorum. Yine e, yani sınırlı konuşacağım izninizle. Bildiğim şeyler var ama önümüzdeki günlerde bunlar mutlaka e, kamuoyu önünde de tartışılıyor olacaktır. Bakanların da kendi aralarında e, ciddi kopuklukların olduğunu, yani gruplaşmaların dışında bireysel olarak bakanların da kendi aralarında ciddi e, ayrışmaların olduğunu biliyorum. Erdoğan'ın artık bunlara vaziyet etme şansı da yok. Kendisi sadece önümüzdeki seçimlere odaklandı ve ilk yola çıktığı ruhu yakalama şansı da yok. Yani şunu net olarak söylemek mümkün. Önümüzdeki dönemin hazırlıkları şu anda A K P içerisinde derinden derine yapılıyor.
Sayın Çömez, ikimizin de yaşı yeter Özal meselesine. Ee, Özal Cumhurbaşkanlığına çıktığında e, Demirel ve e, Erdal İnönü onları e, yani e, Yüce Divan'a gönderecek, vatana ihanetle ilgili Yüce Divan'a gönderecek kadar sıkı hazırlıklar içerisinde vefat ettiler. Bunu kenara koyuyorum. Ama öteki tarafı önemli. Anavatan Partisi darmadağın oldu. Benim gibi pek çok ismin e, tezi de şudur: Adalet ve Kalkınma Partisi muhalefette olma şansı olmayan ve Sayın Erdoğan da iktidar dışında liderlik yapabilecek birisi değildir diye düşünürüm. Şöyle bir hayal kurun. Cumhurbaşkanlığı adaylığını kaybeden bir Erdoğan'ın e, Adalet ve Kalkınma Partisi liderliği dışında hiçbir sıfatı olmayacak. E, yani eski Cumhurbaşkanı ama milletvekili değil. Dolayısıyla öyle bir A K P'nin e, bir arada olması mümkün mü? Genel başkanlık çalışmaları vesaire yapılmıyor mudur şu anda?
Yani, e, seçimi kaybetmiş bir A K P'nin lideri olarak kalmaz Erdoğan. Benim okuduğum ve gördüğüm o ve, e, seçimden sonra A K P içerisinde, e, büyük, e, ayrışmalar, e, kopuşmalar ve, e, fragmanlara ayrılmalar söz konusu olacaktır. Ve dediğinize katılıyorum. Belki tamamen ANAP gibi olmasa da ona benzer bir süreci A K P yaşayacaktır. İşte o bakımdan bugün yapılacak olan, e, altılı masa toplantısı, alacağı kararlar ve önümüzdeki dönemin, e, siyasal çalışmaları çok kıymetli, çok önemli. Burada bütün liderlerin sorumluluk, e, duygusuyla hareket etmesi bekleniyor toplum tarafından ki böyle olacağına ben de yürekten inanıyorum. Tarihi bir seçime gidiyoruz, tarihi bir dönemeçteyiz ve yirmi yıllık bu tek adam rejiminden, e, bu despotik düzenden, e, bu ucube sistemden kurtulmanın, e, tek fırsatı önümüzdeki seçimler. O bakımdan sadece biz, e, yeni bir, e, döneme yol açmayacağız, yeni bir döneme yürümeyeceğiz bu seçimlerle beraber. Hem geçmiş dönemde yaşananların hesabını da soracağız. Yani hukuk önünde hesabını da soracağız. Hem de artık bir A K P Türk siyasi ta-, e, tarihinde olmayacak.
Çok az sorum kaldı ama az önce söylediğiniz şey dikkatimi çekti. Muhalefet lideri olarak Erdoğan kalmaz dediniz. Ne yapar? Eve gidip oturacak birisine de benzemiyor.
Yani, e, mutlaka bir yerde oturacak tabii. Çünkü, e, sarayda koltuğu olmayacak seçimi kaybettikten sonra. Ben parti lideri olarak da yoluna devam edebileceği kanaatinde değilim. E, tabii ondan sonrası nasıl ilerler, nasıl bir, e, süreç, e, bekler kendisini çok fazla bir fikrim yok bugün itibariyle ama seçimi kaybeden, e, Erdoğan, e, siyaset sahnesinde olmayacaktır.